İlk düdük, iki takıma da başarılar. Emre Çolak girdi araya. Emre. Umut bir müdahale, şimdi Mehmet Topal. Topu kapan Hamit Altıntop. Solunda Emre Çolak var, ona doğru. Emre ortasını yaptı ceza sahasına. Bir kafa dışarı gitti top. Johan Elmander. 6. dakika. İlk kale önü pozisyonu, ilk tehlikeli ataktı bu.
Evet. Mehmet Topal'ın
Galatasaray'ın Hakan Balta gitti o atışı kullanmaya. Umut, Emre Çolak yeniden Umut'a doğru. Elmander o bölgede kafayı vurdu yine ama düşerken vurduğu için top farklı şekilde dışarı gitti. 9. dakikanın içindeyiz. Değerli futbol severler, Süper Kupa'da Bekir Volkan paslaşması. Galatasaray takımı rakip alanda baskı yapıyor. Fenerbahçe'nin kendi alanından kolay top çıkartmasına izin vermek istemiyor Sarı Kırmızılılar. İşte Elmander. Gol pozisyonu Umut Bulut. Bir büyük hata, dışarı gidiyor. Çok büyük bir hata Fenerbahçe savunmasından Bekir görüntüde. Topu kaptırdı ama çok önemli bir fırsattan yararlanamadı Galatasaray. Yeniden izleyelim. İşte Bekir. Pres var. Elmander de o bölgeye geldi. Volkan çıktı. Umut vurdu ama kaleci Volkan ellerinin ucuyla dokunuyor topa, korner. İlk büyük tehlikeydi bu 9. dakikada. Köşe vuruşunu kullanıyor Galatasaray Selçuk'la. Bir vuruş, dışarı gidiyor top. Hamit Altıntop. Volkan topu kontrol etti, eliyle hemen başlattı Alex'e doğru. Hareketlenen Caner. Hasan Ali'nin de bindirmesi var. Caner. Şimdi Hasan Ali'ye doğru. Eboué peşinde. Hasan Ali, Eboué korner. Tempo yükselmeye başladı derbide. Christian Baroni, Mehmet Topuz ve Orhan Şamam'a bir pas hatası Emre Çolak. Emre hızla ceza sahasına girdi. Ortası, kimse dokunamadı. Etkili geldi yine Galatasaray takımı. Bu arada Volkan da bir sakatlık geçiriyor. Sağlık ekipleri hemen oyun alanına girdi.
Son bölümde Galatasaray atakları biraz daha etkili olmaya başladı Levent Tüzemen.
Etkili oluyor. Emre ile etkili oluyor ama Emre'nin oradaki pozisyonda kademe içeri girmişti yani defans. En azından şutu da deneyebilirdi yerden, kalabalıktı. Ama o kadar çok serte ortaya da ayak dokunamadılar yani.
Yalnız Fenerbahçe'den özellikle kişisel hatalar üst düzeyde. Takımda bir hafif panik havası var, bir sallanma var Ender. Artık daha tecrübeli oyuncular, Cristiano olsun, Alex olsun, Kuyt olsun.
Bu arada değiştir işareti geliyor şu anda. Volkan'ın da ağzından okuyabildiğim kadarıyla omuzunda bir problem olduğu yönünde ifadesi vardı. Mert'in hazırlandığını görüyorum yedek kulübesinde de bir zorunlu erken değişiklik olabilir Fenerbahçe adına, tabii ki şanssız bir an.
Sevgili Ender, tekrar alabilsek pozisyon darbe mi var yoksa değil mi? Fenerbahçe hocası değişiklik yapamamıştı bir ölçüde diye atılmıştı hatırlarsan.
Evet, evet.
Yapamamıştı.
Süper finaldeki 12 Mayıs'taki maçta.
Otomatikman evet yani bu da bir ölçüde kendi
Bu arada Fenerbahçe etkili geliyor sağ taraftan Mehmet Topuz'a, şimdi Kuyt ama kontrol edemedi. Günok'a bıraktı. Emre hemen kullandı köşe vuruşunu Hamit'le paslaşarak yeniden Emre. Orhan karşıladı savunmada. Orta alanda Eboué ve Selçuk. Galatasaray yine bütün hatlarıyla rakip yarı alanda. Bir uzun top, bir hata ve gol! Gol, gol Umut Bulut! 19. dakika Galatasaray 1-0 önde. Golün altında imzası olan isim Umut Bulut. Çok büyük bir hata Mert Günok'tan.
ısınmadı ama. Isınmadığı için.
Henüz oyuna gireli 2-3 dakika olmuştu. Umut araya girdi. Fırsatçılığını konuşturdu ve golü attı. Emre Çolak pası hatalı. Şimdi Kuyt. Alex. Alex şut pozisyonu vurdu dışarı. Uzaya. Pası kısa düştü, Umut girdi araya. Şimdi Emre'nin derinlemesine pası. Offside yok. Elmander gole gidiyor. Bir vuruş dışarıya. Gerisinde Alex orta geldi. Seken top ve doğrudan ağlara gidiyor. Alex'in golü. Fenerbahçe beraberliği yakaladı Süper Kupa'da. Gerginlik yaşanıyor şu anda. Şimdi Emre Çolak uzaklardan vurdu ama dışarı. Emre top istedi. Hakan'la duvar pası. Hakan'ın ortası. Bekir kademede ikinci hamle. Bir vuruş kaleci Mert. Dani mücadelesi. Kuyt sıyrıldı rakibinden. Dirk Kuyt. Dirk Kuyt gidiyor. Yerde kaldı. Cüneyt Çakır devam diyor. Kuyt faul bekledi yardımcıya. Bir ikazı var. Bu arada savunmanın arkasında bir top. Offside pozisyonu yok. Umut. Umut vurdu ve golü attı. Umut Bulut'un golü. Galatasaray 2-1 önde, gol Umut.
Sol tarafta Caner top istedi. Hasan Ali bindirme yaptı. Caner'in ortası. Kayt Muslera vurdu. 6 futbolcu var ceza sahasında Fenerbahçe'den. Orta geldi. Şimdi Orhan. Savunma uzaklaştırıyor gerilerden. Baroni vuramadı. Bir orta denemesi daha. Bir kafa. İkinci hamle. Kayt ve gol. Bir Kayt ve bir kez daha beraberlik. Kayt'ın golü. Galatasaraylı futbolculara itiraz ediyor. Cüneyt Çakır'a. Kayt'ın golüyle skorda bir kez daha denge var. Hollandalı Vaslui maçında da 2 gol kaydetmişti. Bu kez de golünü atmayı başardı. Selçuk orada, Hamit orada. Barajın içinde Amrabat var. Dakika 77. Selçuk topun üzerine geldi. Vuruşunu yaptı. Barajdan sekti top. Korner.
Ama baraj yakındı gerçekten ya.
İşte Selçuk'un vuruşu. Krasic'ten sekip oyun alanını terk ediyor top. İşte 87. dakika. Selçuk yeniden. Orhan'ın boşalttığı bölgeden ceza sahasına girdi. Selçuk yanağlarda kaldı top.
Etmek gerekir.
Eboué Hamit paslaşmaları. Umut araya girmek istedi. Caner. Penaltı dedi Cüneyt Çakır. Cüneyt Çakır penaltı dedi.
Ya, yardımcı hakem verdi penaltıyı.
Yardımcı hakemin, çizgideki hakemin uyarısı var. O bölgede Bülent Yıldırım var. Çizgi hakemliği müessesesi ilk kez uygulanıyor bu maçta. Bülent Yıldırım'ın ve Tarık Ongun'un ikisinden birinin müdahalesi olmuş olsa gerek. Bir kez daha izleyelim. Umut ve Caner pozisyonun kahramanları. Bu pozisyon daha net bir
Penaltı. Penaltı sağ ayağıyla vuruyor.
fikir verebilir. Caner'in müdahalesinden sonra Umut yerde kaldı ve Cüneyt Çakır yardımcılarının uyarısıyla penaltıyı verdi.
Gereksiz bir hareket.
Yardımcı Ender içeride olduğunu söyledi. Bence Cüneyt Hoca tek başına verdi kararı.
Şimdi Selçuk topun gerisinde. 90. dakika Mert kalede. Selçuk ve gol! Selçuk ve gol, Galatasaray 3-2 önde.
Alex'ten şimdi Mehmet Topuz'a doğru. Mehmet'in ortası kale sahası. Direkten geri geldi top. Direkten geri geldi top. Şimdi sol taraftan orta. Muslera çıktı ve topu kontrol etti. Amrabat Bekir karşısında. Amrabat'ın pası. Bir vuruş kaleci Mert. Aydın vurdu, Mert çıkarttı. Neler oluyor son bölümde? Bir o kalede bir bu kalede gol pozisyonları. Büyük bir heyecan var Erzurum'da. Galatasaray yedek kulübesi ve şimdi Aykut Kocaman geldi görüntüye. 3-2 önde Galatasaray ve son düdük. Süper Kupa Galatasaray'ın.